Merhaba sevgili Ekmek ve Gül izleyenleri, Ankara'dan yaklaşan 8 Mart'ı konuşacağız. Tüm Bel-Sen MYK üyesi Satı Burunucu ile kamuda çalışan emekçilerin durumunu, taleplerini ve yaklaşan 8 Mart'ı birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi KESK içerisinde biz Tüm Bel-Sen'in özellikle kadınlar içerisinde çok örgütlü olduğunu biliyoruz ve kazanımlarını da takip ediyoruz. Bu süreçten biraz bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? Hangi kazanımlarınız oldu?
Önce yerel yönetim iş kolundan söz etmek istiyorum. Yerel yönetim iş kolu kadın emekçilerin çalışması açısından kamudaki en arka sıralardaki iş kollarından. Şöyle ki eğitim ve sağlık iş kolunda çalışan her iki emekçiden bir tanesi kadın. Ama yerel yönetim iş kolunda 5 emekçiden sadece bir kadının çalışmakta olduğunu görüyoruz. Biz bu nedenle toplu sözleşmelerimizi öncelikle bu iş kolundaki kadın emekçilerin istihdamının önündeki engellerin kaldırılmasıyla başlıyoruz. Yani istihdamda kadın emekçilere öncelik verilmesini sağlıyoruz. Bir başka şey, bizim imzaladığımız toplu sözleşmelerde şiddete karşı mücadele meselesi var. Burada da şöyle bir şey yapıyoruz. Bir emekçinin eşine şiddet uyguladığı tespit edilmişse sendika temsilciliğine başvurarak eş toplu sözleşme farkının kendisine verilmesini sağlıyor. Dolayısıyla da toplu sözleşme metinlerinde şiddete karşı mücadeleye dair bir bilinç ve bu uygulamadan sonra da disiplin kurulu süreçleriyle beraber elbette toplu sözleşme farkının eşine verilmesi gerçekleşmiş oluyor. Yine toplu sözleşmelerimizdeki en önemli gündemlerden bir tanesi bir yandan ebeveyn sorumluluğu olarak da bakabiliriz ama çocuk bakımı meselesi, kreş, yaz okulları, emzirme odaları, bunlarla ilgili düzenlemeleri gerçekleştiriyoruz. Çünkü özellikle son yıllarda çocukların bakımı yerleştirilmesi gerçekten bizim satın alma gücümüzdeki düşme, kriz süreci, bütün bunları düşündüğümüzde emekçi ailelerin baş edemeyeceği bir maliyet düzeyine geldi. Bir başka şey, uzun yıllardır 8 Mart'ın tatil ilan edilmesi için bir mücadeleyi sürdürüyoruz. Merkezi iktidara da belki her 8 Mart'ta yükselttiğimiz kadın talepleri arasında, ama bizim imzaladığımız toplu sözleşmelerde o belediyede kadın emekçiler 8 Mart günü ücretli izin yapıyorlar.
Bununla beraber yine toplu sözleşme masalarında iş yerindeki kadın emekçilere çoğunlukla uygulanan mobbing, baskı, sürgünlere karşı da mobbing masaları oluşturuyoruz. Dolayısıyla imzaladığımız toplu sözleşmeler kadın emekçilerin talepleriyle beraber onların bu taleplerinin görünür olduğu ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu izin vermemiş olsa bile toplu sözleşme kazanımlarına geçmiş oluyor. Bu da belediye iş kolundaki kadın emekçilerin daha çok yüzünü sendikamıza çevirmesini sağlıyor. Buradan vermek istediğim örnek şu: bizim iş kolunda örgütlü birinci sıradaki sendika değiliz. Yani hükümetin arka bahçesi dediğimiz Memur Sen'e bağlı Ben Bir Sen yerel yönetim emekçiler arasında örgütlülüğüyle birinci sırada ama belediye emekçisi kadınların örgütlülüğü oranı dikkate alındığında onlar birinci sırada Tüm Bel-Sen'de örgütlenmiş oluyorlar.
Bu saydığınız kazanım ve deneyimler kuşkusuz çok önemli ve birçok kadının da aslında talepleri arasında yer alıyor. Şimdi bunlara değinecek olursak kadın mücadelesi açısından bu kazanımlar nerede duruyor?
Bu kazanımların kadın mücadelesi açısından bence ifade edeceği en önemli şey birleştiğimizde ve ortak talepler etrafında mücadele ettiğimizde kazanabilmemiz. Bizim için de elbette bu süreç dümdüz kazanarak ilerlediğimiz bir süreç haline gelmiyor. Ne demek istiyorum? Mesela biz 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü izinli iş günüdür yazıyoruz ama Sayıştay zimmetlerinde 8 Mart'ın kamu zararına en son Çanakkale Belediyesi'nde oldu. Daha önce Antalya'nın çeşitli ilçe belediyelerinde olmuştu. Sayıştay raporlarında kamu zararı deniliyor. Yani o gün 8 Mart'ta kadın emekçilerin hizmet üretmemesi, izinli tatil günü olarak kullanmış olması Sayıştay için bir kamu zararı ifadesi haline geliyor. Oysa ki belediyeler topladıkları vergiler, harçlar ve merkezi idareden aldıkları payları kadınlar, gençler, çocuklar için kullanmayıp gerici rantçı yerel yönetim anlayışını hayata geçirdiklerinde bir problem yok. Ama bunun bir kazanım olmuş olması ve bu kazanımın geri bastırılması kadın düşmanı bir hükümet, onlara bağlı çeşitli kuruluşlar tarafından kamu zararı olarak görülüyor. Kadın emekçiler açısından gerçekten ulaşım, çocukların bakımı, barınma, görevde yükselme, liyakat gibi meseleler erkek emekçilere göre daha dezavantajlı ve daha çok hak gaspının yaşandığı bir durum olduğu için burada diğer şiddete karşı mücadeleden, bunun bilinci çıkarılmasından, ayrımcı uygulamalara karşı kadın mücadelesinin toplamına dair de bir birleşme, mücadele etme ve kazanma çağrısını yapması açısından önemli kazanımlar olarak görüyoruz biz.
Bu aşamada birçok kez kadınlarla yan yana geliyorsunuz. Onların öne çıkardığı talepleri ve sendikadan beklentilerini değerlendirecek olursak neler öne çıkıyor?
Evet.
Öncelikle belediye emekçisi kadınlar iş güvencesi istiyorlar. Yani bizim sözleşmeli memur arkadaşlarımız kadın erkek emekçiler ama kadın emekçiler daha çok baskıyı üstlerinde hissediyorlar. Kadroya geçirmesi talebi, iş güvencesi talebi var. Yine geçmiş süreçteki KHK'larla ihraçları ve kamu emekçilerinin iş güvenliğinin olmadığını düşündüğümüzde iş güvencesi, liyakata göre görevlendirme, görevde yükselme sınavının açılmasını istiyorlar. Yine ulaşım, yemek, bununla beraber kreş, etüt, yaz okulu gibi uygulamaların belediyeler tarafından yapılması ve bunların maliyetine katlanmamak kadın emekçilerin talepleri. Başka bir şey, iş kolu biraz daha diğer kamudaki iş kollarına göre siyasi kadrolaşmanın, partizanca kadrolaşmanın ve kadın emekçiler üzerindeki mobbing ve baskının sendikal kimliklerinden, cinsiyetlerinden, dünya görüşlerinden dolayı daha yoğun olarak yaşandığı bir iş kolu. Dolayısıyla kadın emekçiler belediye iş kolunda ayrımcılığa uğramadıkları, eğitim durumlarına, niteliklerine göre istihdam ettikleri bir çalışma koşulunu, yani insanca yaşama, insanca çalışma koşullarını talep ediyorlar. Sendikamızdan beklentileri de tabii bunların bir kısmı toplu sözleşmelerde dile getiriliyor. Toplu sözleşme kazanımı olarak ele alınıyor ama birçoğu aslında hem yasal düzenlemeleri hem merkezi iş kolundaki yapılan toplu sözleşmeleri kapsaması gereken uygulamalar. Bu yüzden kadın emekçiler bir kere sendikaların iş yerlerinde çalışma saatleri arasında daha çok emekçilerin talepleri, sorunları, önerileri doğrultusunda bir mücadeleyi esas alıyorlar. Çünkü yine erkek emekçilerin bir kısmı için sendika binaları ulaşılabilir düzeyde gidilebiliyor, daha çok tartışılabiliyor, daha çok bir katılım sağlanabiliyor. Ama iş yerlerinde sendika örgütlüklerinin zayıf oldukları yerlerde kadın emekçiler daha çok dışında olmuş oluyor. Bu yüzden de baktığımızda iş yerinde emekçilerden öğrenen, onların talepleri etrafında birleşen, hem iş yerindeki genel sorunlar ve onların çözümleri için mücadele eden bir sendikal örgütlülük, hem de kadın emekçilerin özel sorunları üzerine. Bunlar farklılıklar gösterebiliyor. Kimi iş yerlerinde daha çok şiddet olabiliyor. Kimi iş yerlerinde görevde yükselmede ayrımcılık olabiliyor, taciz olabiliyor, baskı olabiliyor. Bunların sendika içine yansıması da söz konusu olabiliyor. Yerel yönetim iş kolunun daha çok erkek emekçilerin yoğun olduğu bir iş kolu olmuş olması, o erkek egemen dilin bakış açısının sendika içinde de yaşanmasını gerektiriyor. Ama sendikamız içinde de kadın emekçiler geçmiştekinden daha fazla örgütlenmeye, söz ve karar aşamalarında yer almaya, aynı kongrelerde seçildikleri erkek emekçilerle beraber mücadele etmeye çalışıyorlar.
İş yerlerindeki zorluklardan, kadınların talebinden bahsettik ve konuşmamızın aslında başında da vurguladık. Talep edilen ve hayata geçen birçok Belediyelerde kazanım elde edildi. Bu örnekler çoğaltılabiliyor mu? Yani örgütlenme açısından önünü açıyor mu çalışmaların?
Aslında kadın emekçilerin talepleri konusunda ısrarcı olmanın ve bunları toplu sözleşme kazanımlarına eklemenin örgütlenmeye doğrudan yansıyan bir hali var. Konuşmanın girişinde de söylemiştim. Sendikamız nicel olarak iş kolunda örgütlü ikinci büyük sendika ama kadın emekçilerinin örgütlülük düzeyi açısından baktığımızda birinci sırada. Bu tamamen kadın emekçilerin 8 Mart'tan şiddete karşı sürdürdükleri mücadeleden, çalışma ve yaşama koşullarının iyileşmesiyle ilgili durumdan ve iş yerindeki bütün ayrımcı uygulamalara karşı bir birleşme mücadele merkezi olarak görme ve sendikamızın toplu sözleşme talepleri sırasında bir emekçi kimliğinin yanı sıra kadın emekçi olarak da taleplerini görebilme meselesinden ibaret. Bu yüzden de birinci sırada aslında Tüm Bel-Sen'de örgütleniyorlar. Bizim iş kolumuzdaki diğer sendikaların toplu sözleşme metinlerinde ise örneğin şunu görüyoruz. Direkt kadın emekçilerin kazanımları hedef alınıyor. Örneğin biz yetkiyi kaybediyoruz. Başka bir kamu işi ya da memur sene bağlı herhangi bir sendikanın imzaladığı toplu sözleşmede ücret ve hak kayıplarıyla beraber ilk olarak mesela 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün izin günü olması meselesi kaldırılıyor. Mobbing masası kaldırılıyor. Benzeri gibi uygulamalarda kazanılmış haklarda masada ilk ödün verilen taleplerin, kazanımların bunlar olduğunu görüyoruz aslında. O yüzden biz bu iş kolunda yaptığımız toplu sözleşmelerde kadın emekçilerin taleplerine yer verilmesinin esasen kadın emekçilerin birinci sırada sendikal tercihinin sendikamızda olduğunu görüyoruz. Yeterli değil. Çünkü diğer iş kollarına göre daha çok ayrımcılığın, şiddetin engellemenin, çalışma ve yaşama koşullarının kötü olduğu, belki uzun zamandır kamu emekçilerinin iş güvenceli ve insanca çalışma koşullarından yoksun bu tek adam tek parti yönetiminde hükümet yanlısı devlet memuru olmaya itildiği süreçleri var. Ama yerel yönetim iş kolunda siyaseten ve partizanca kadrolaşmalar ve yönetme tarzı diğerlerine göre daha yaygın. O yüzden bu önemli kazanımları korumaya ama bir yandan da geliştirmeye çalışıyoruz. Kadın emekçilerin taleplerini sadece sorunlarını ve çalışma koşullarını iyileştirecek faaliyeti sendikamızın tamamının sorunu haline getirmeye, sendikanın bütün kurullarının iş yeri temsilcisinden şube yürütmesine, oradan genel merkeze kadar kadın emekçilerin birleşmesinin mücadelesinin kazanmasının önündeki engelleri kaldırmaya, Yayınlarımızda sürekli kadınlara seslenmeye, özel yayınlar çıkarmaya, eğitim toplantılarına ve toplu sözleşme taleplerine ayrıca tartışmaları ve onların görünür hale gelmesi, kazanılması için de çalışmalar yürütmeye gayret gösteriyoruz.
Kadınlar 8 Mart'a gidiyor. Kadınların talepleri ne olacak? Hangi talepleri öne çıkaracak?
Bugün kadın emekçilerin en önemli sorunlarından bir tanesi ya da biz emekçilerin en çok yaşama koşullarını daraltan, insanca çalışma ve yaşama koşullarını gerileten şeylerden bir tanesi kriz sebebiyle düşen satın alma gücümüz ve bunların bizim üzerimizde yarattıkları ek maliyetler. Dolayısıyla biz öncelikle insanca yaşama koşulları istiyoruz. Hem belediyelerle yaptığımız toplu sözleşmelerde bunların artan enflasyon karşısındaki satın alma gücünü iyileştirilen kazanımlara dönüşmesini istiyoruz. Hem merkezi iktidardan ek zam talebimiz var. Bir başka şey vergide adalet meselesi. Çünkü bizim imzaladığımız toplu sözleşmelerde önemli iyileştirmeler yapıyoruz. Neredeyse bir maaşa kadar toplu sözleşme farkları kazanıyoruz. Ama bunlar taban aylığına yansımadığı halde gelir vergisi matrahını yükseltiyor ve vergi kesintilerini arttırıyor. Emekli ikramiyesine ve emekli maaşına yansımıyor. Dolayısıyla taban aylığına yansıyan toplu sözleşmeler yapmak istiyoruz. Bunların yanı sıra iş yerinde çalışırken de engellenmek, ayrımcılığa uğramak, kadın olduğumuz için eğitim durumumuz, niteliğimiz, uzmanlığımız uygun olduğu halde yönetici kadrolara dair yükselememe gibi engellerin kaldırılması en önemli taleplerimizden bir tanesi. Yine bir takım toplu sözleşmelerdeki kazanımlarımızın da bugün ihtiyaçları haline gelerek güncellenmesini istiyoruz. Yani ulaşım gibi, yemek gibi, kreş gibi bugün birçok belediyede kreşleri özelleştirmiş, ulaşım hizmetini belediye emekçilerinin dahi parayla satın alacağı duruma getirmiş durumda. Bununla beraber şiddet, İş yerinde şiddet, sendika içinde yaşanan şiddet vakalarına karşı mücadele ama esasen ülkemizde kadın emekçiler açısından yaşama koşullarının artık sırtını duvara yasladığı ve yaşamak istiyoruz, ölmek istemiyoruz, öldürülmek istemiyoruz dediği koşullarda da şiddete karşı, kadın cinayetlerine karşı mücadele. Aslında krizi de biz bizim üzerimizde yaratılan ayrıca bir ekonomik şiddet olarak tanımlıyoruz. Kadın emekçilerin hayatını gerileten, daraltan, sırtını duvara yaslayan Ekonomik kriz, kadın cinayetleri, çocuk istismarı, bunlar yine bu 8 Mart'ta bizim alanlara çıkarak iş yerlerinde yaptığımız toplantılarda, panellerde, söyleşilerde, yayınlarımızda öne çıkacak en önemli sorunlar. Mart'ta ülkemizdeki bütün kadın emekçilere yapmak istediğim çağrı krize, ekonomik şiddete, kadın cinayetlerine, çocuk istismarına karşı birleşme, birlikte mücadele etme ve kazanma çağrısı. Yaşasın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü.
Evet sevgili izleyenler, Tüm Bel-Sen MYK üyesi Satı Burunucu ile 8 Mart'ı belediye emekçileri içerisindeki kazanımlarını ve deneyimlerini konuştuk. Bu 8 Mart'ta talepleriyle kadınların alanlarda renklerini tekrardan çoğaltması dileğiyle hoşçakalın.